Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Uzun süredir vatoz videosu da çekmiyordum. Vatoz seven arkadaşlar da hemen sistemde bulunmaya başladılar. Vatozlara hasret kaldık diye. Şimdi vatozlarla ilgili de bayağı değişimler olacak. Lepisteslerde yaptığım tarzda bir şeyleri vatozlara da yapacağım şimdi. Hatta yapmaya başladım bile. Biliyorsunuz yani damızlık altlarımız, damızlık olmaya yakın birçok balığımız var artık. L144 olsun, süperletler olsun. Bunlara yer açmam lazım. Çünkü plekoları da açıkçası hani rahat rahat büyüsünler diye beşerli, işte altışarlı, yedişerli gruplar halinde akvaryumlara dağıtmıştım. Bunu yapmamdaki sebep de hani olur da işte L400'lerde yaşadık mesela. L400'lerde akvaryumda hastalık bir şey oldu yani. Hastalık da değil açıkçası da. Hepsi öldü. Yani buna böyle bir şey tekrar başıma gelirse diye gruplar halinde ayırmıştım. Hem de rahat rahat büyüsünler diye ayırmıştım. Ama şimdi akvaryum artık lazım bana. Mesela 5 tane 397 buradaydı. 5 tane 397 buradaydı. 5 tane de buradaydı. Ama hepsini de şimdi 15'ini de buraya toparladım. Özellikle geniş akvaryumları, yani en büyük litreli hacimlileri, mesela L333'leri buraya toparlayacağım. Hem yapacaklarımı da anlatayım. Yani plekoların her türü bir akvaryumda olacak. Özellikle büyük hacimli akvaryumlarda olacaklar. Bu küçük küçükleri de tül vatozlarımızı üretmek için kullanacağız. Bir erkek iki dişili gruplar halinde. Şöyle baştan başlayalım. Neler yaptım, neler yapacağım onları anlatayım size. Bu alt tarafta şeylerimiz vardı. 201'ler ile üreyen bir LDA 16 takımım vardı. Hatta en son yumurtalarını gene dışarı attılar. Biraz mantarlaşmış, birazı duruyor. Bir önceki yavruları da akvaryumun içine salmıştım. Tabii şu anda kendilerini göstermeyecekler büyük ihtimalle. Neyse. Dediğim gibi her tür kendi ayrı akvaryumda olacağı için üst tarafta da 4 tane 201 vardı. Burada 10 tane 201 vardı. Yukarıdaki 4 tane 201 aldım, aşağıya attım. Buradaki LD16 takımı da aldım, yukarıya attım. LD16'da kendine ait bir akvaryumda. 14 adet L201 de kendine ait bir akvaryumda artık. Tabii yaptım diyorum ama nasıl yaptım, ne kadar zor yaptım. Gelin bir de bana sorun. Bakın şu karşıda LD16 bir tane yavrumuz var. O düz kuyruk sanırım. 14 adet 201'imiz de bu akvaryumda büyümeye, boylanmaya devam edecekler. Böyle bol bol saklanacakları yerlerini de yaptım. LD16'larımız da buralarda. Erkeğimiz küpün içinde ama büyük ihtimalle göremeyeceksiniz.
Dişimiz de tam şurada tuğlanın arkasında. Buradaki aksiyon bu şekilde. Şu iki akvaryuma şu anda hiçbir şey yapmadım. L46'lar var. Burada L144 bir çift var. L144 damızlık altları var. Bakalım duruma göre bunları buradan ayırabilirim. Sadece L46'ları bırakabilirim. Bunun tam kararını vermedim daha. Çünkü L46'larımız artık maşallah gayet güzel. Büyüyüp hareketlendiler. Tabi L144'ler daha evcil diyeyim artık. Daha evcil oldukları için hemen yemleri falan onlar yiyor. L46'lara az yem kaldığını tahmin ediyorum. O yüzden büyük ihtimalle L144'leri de buradan çıkartacağım. Burada güzel bir şey var. Enteresan bir şey var. Bu olaydan 3 tane var hatta bende. Erkek L144 mavi göz tül. Dişi siyah tül vatozumuz var. Burada bir çift öyle takım yaptım. LDA yavru alalım diye. Fakat tabii dişi şu anda yok ortada. Bu birinci takımın olduğu akvaryum bu şekilde. 3 takım bu şekilde var. Burada da L144 tüller ile L260'lar var. L260'ları buradan alacağım arkadaşlar. Aynı şekilde L144'leri de buradan çıkartacağım. Buraya Süper Red tüller gelecek. Biraz sonra göstereceğim hangilerinin geldiğini. Burada da L340'lar var. Şurada hemen kendini gösteriyor bir tanesi. Bir de işte asıl bütün bu değişim yapmamın sebebi zaten aşağı yukarı bu balıklar. Süper Red tüllerimiz bayağı bakın bıyıkları falan çıkmaya başladı. Damızlık altı oldular. Bunları yavaş yavaş takımlar halinde ayırmam lazım. Bunlara yer açmak için bu şekilde girişimler yaptım zaten. 340'ları da buradan çıkartıyorum arkadaşlar komple. Nereye koyacağım biraz sonra gösteririm. Burada bir değişiklik yapmıyoruz. Burada bir çift L144 tülüm var ama yanına bir tane dişi ekleyebilirim diye tahmin ediyorum. Diğer akvaryumlardan çıkacaklara göre bakacağız. Burada da LDA takımımız var. Hemen bir tanesi zaten dişi mi erkek mi artık dışarıda. Onlar da bir kere yumurtladı. Yavruları şöyle gördüğünüz gibi yavruluğun içinde. Buraya bir şey yapmıyoruz. Aynen böyle bir çift LDA 16 kalıyor. Burada bir erkek bir dişi L144 tül vardı. Bunun yanına bir tane daha dişi ekledim. 1'e 2 yapmış olduk. Buradaki değişim bu şekilde. Bu akvaryumda da bir tane siyah tülümüz, bir tane siyah düzümüz, yine bir tane siyah tül dişimiz var. Bu trio zaten Aydın'da bir arkadaşımız var. O istedi. Büyük ihtimalle ona gidecek ve bu akvaryumda yer açılacak.
Ve buraya da büyük ihtimalle Super Red tüllerimizi ekleyeceğiz. Bu akvaryumda da hiçbir şey yapmadık. Zaten bir erkek iki dişi gayet ideal bir trio şeklinde güzel üreyen bir L144 çiftim var. Onlar burada takılmaya devam ediyor. Şimdi asıl büyük olaylar buralarda hep arkadaşlar. Büyük akvaryumdalar. Burada şimdi üreyen bir erkek 3 dişiden oluşan Süper Red tülüm var. Yavrularıyla birlikte görüyorsunuz dişimiz. Şimdi bu dişilerin bir tanesini şuraya alacağım. Çünkü burada bir dişi bir erkek Süper Red var. Dişinin birini oraya atacağım. Bir erkek iki dişi şeklinde iki triyom olmuş olacak. Dediğim gibi bir erkek iki dişiyi de şu akvaryuma ekleyeceğim. Az önce bahsetmiştim. Burada hali hazırda zaten 4 tane miydi? 5 tane miydi? Şu an tam hatırlayamadım. L333'üm var. 10 tane de burada L333'üm var. Ama bunların bir tanesi ölmüş sanırım. 9 tane artık yakalarken tekrar sayım yapacağız. Yani L333'lerin hepsini buraya toparlıyorum arkadaşlar. Bu akvaryumda olacak L333'ler. Hiç L333 var mı acaba ortada? Şu arkada bir tane var ama hiç sürüye şeklinde. Gelelim. Burada dediğim gibi L397'lerin hepsini buraya toparladım arkadaşlar. Tam tamına 15 adet L397 bu akvaryumda. Şu anda kendilerini göstermiyorlar sizlere. Ayrıca burada işte Red Marble tüller vardı. Onları buraya aldım. 5 tane Red Marble burada vardı. 5 tane de bu akvaryumdan ekledik. 10 tane Red Marble oraya gitti. Bir de bir erkek iki dişi damızlık altı tül vardı. Onları da çıkardık. Burası tamamen L397'lere ait olacak ama tabii ki L144 düz yavruları var şu anda. Onları da talep oldukça vererekten buradan çıkartacağız. Gelelim aşağıya. Burada da arkadaşlar bir çift L144 tül vardı. Bir de L181 3 adet vardı. Buraya da L181'lere ait bir akvaryum yaptım. 7 tane daha çünkü küçük yavru gelecek. L144'leri de çıkarttık. Ve bir de artık çift olarak düşündüğüm bu ne? Adı ne? Gel de söyle. Smillima bir şeylerdi. Unuttuk işte. Ağzında yumurta büyüten bir dişi bir erkek diye tahmin ettiğim balıklar bu dişisi diye tahmin ediyorum. Erkek daha çok ortada olur normalde ama şu anda hiç yok. 181'in bir tanesi orada.
Burayı da böyle yaptık. Şu üst akvaryumumuzda gene LD16'larımız var, bir çift. Daha hiç yavrularını görmedik ama inşallah zamanla onlar da yumurtlayacak. Buraya bir şey yapmadık. İşte burada 397 vardı. 5 tane. Ağzında yumurta bekleyen, besleyen similamalar vardı. Onları da çıkarttık. Buraya bir çift şimdilik L144 tül koydum. Bir çift zaten burada vardı da çok güzel bir erkeğim var arkadaşlar. Şu anda saklanıyorlar. O şuradaydı hatta. Tülleri falan muazzam. Bence elimdeki en güzel balık. Bu erkeği buraya aldım. Buradaki erkeği çıkarttım. Çünkü şimdiye kadar bir türlü yumurtlayamadı. Dişi aslında yumurta dolu. Ama o erkek biraz beceriksiz çıktı açıkçası. Buraya bir tane daha tül eklemeyi düşünüyorum. 1'e 2 yapacağız buradaki oranında. Sadece L144'ler kaldı yani. Alt tarafa geldiğimizde alt taraf şimdilik biraz karışık. 2 adet L144 tül erkek var. 1 adet siyah tül var. Şu arkada. Hiç görünmüyor. Burası da biraz karışık. L144 işte düz yavrular, siyah düz yavrular falan oluşan karma bir akvaryum. Buraya da bir düzene sokacağız ama ne yapacağımı tam karar veremedim. Burası da şimdilik hiçbir şey yok desek olur. İşte L144 düz yavruları, siyah cüceler. Yani buradakilerin hepsi gidecek anlayacağınız. Buraya da süper red tüller gelir büyük ihtimalle. Şimdilik bekleme aşamasında olan bir akvaryum. Burası ise güzel şekilde üreyen, kendi yavrularım olan L144 tüller. Dişimiz, erkeğimiz, tekrar dişimiz. Bunlarda da yanlış hatırlamıyorsam yumurta. Ha yok, yumurta değil, bunlardan yavrular çıkmıştı. Onlar yukarıda gördüğünüz gibi yavruluğun içinde. Kendi yavrumun yavru yani. Bunlar torunlarım olmuş oldu benim. Şöyle bir odaklasa da göstersek. Alt akvaryumda gene kendi yavrularım olan bir erkek, iki dişten oluşan L144 tül. Ve şu anda onda da yumurta var. Yerliyor yumurtalarını. Ve buraya da tamamen Red Marble'ları toparladım. 10 adet. Bunlar 11 tane Antep'ten gelmişti. Bir tanesini kaybettik. 10 adet büyüyor. Dediğim gibi 5'i buradaydı, 5'i başka bir akvaryumdaydı. Hepsini tekrardan buraya toparladım. Ve gene enteresan denemelerimden olan siyah tül ve L144 erkek. O da sol tarafta, ikisi aynı karede. LD almak için denemelerim burada devam edecek. Üçüncü akvaryumumuz. Burası da arkadaşlar ne biliyor musunuz? Elimde fazla fazla balıklar. Yani L144'lerin Damızlık, damızlık altı, işte dişilere, erkeklere hepsi. Bakın o ne? Biri dişi. Dişi küpün içine giriyor, erkek bekliyor. Ama sana bir 4-5 tane oldu burada balık. Ama fazlalıkların hepsini burada toparlamayı planlıyorum. Aynı zamanda burada şeyler var. 260'lar var. 4 tane başka akvaryumdaydı dediğim gibi. Burada da 7 tane olması lazım. Onların hepsini de şu akvaryuma toparlamayı planlıyorum. Biraz sonra yine bahsederim zaten. Burada sadece şimdilik fazlalık L144'lerimiz olacak. İşte isteyen arkadaşlar oldukça onlara vereceğiz. Üst akvaryumumuzda az önce bahsettiğim gibi süper redler kalacak. Bir erkek bir dişi var şu anda damızlık olarak. Bir dişiyi daha buraya ekleyeceğiz. Bir trio yapacağız ve burada gene dediğim gibi L333'lerimiz var. 9 tane falan var diye tahmin ediyorum. Onlara yok, 9 tane olur mu ya? 12 tane geldiydi. Bir tanesi öldü. 11 tane falan kalmış olması lazım. Bu 11'i de şuradaki diğer L333'lerin yanına ekleyeceğiz ve orada plecolar geniş alanda büyümeye devam edecekler. Burada da zaten yavrularımız var. Şöyle gösterelim. Süper red tül yavrularımız. Burası zaten yıllardır halihazırda üreyen kolonimiz. L144 tüller. Bir erkek iki dişi. Hiç ellemiyoruz. Burada üreyen bir erkek bir dişim var. Bir tane daha yumurta toparlayan bir dişi eklemeyi düşünüyorum. Yani bütün akvaryumlarda L144'leri kısacası bir erkek iki dişi yapacağım. Fazlalıkları da buraya toparlayacağız. L144 karma akvaryum olacak. Orada bayağı yumurtlama çabaları var sanırım. Küpün içinde danslar devam ediyor. Hadi bakalım hayırlısı. Şu akvaryumda da bir erkek bir dişi L144 var ama bu akvaryum bunlara küçük geldi bence. Yani dişi yumurta dolu. Erkek de küp tutuyor ama yumurtlamadılar uzun süredir. Onları da buradan alacağım. Başka akvaryuma koyacağız. Buraya da damızlık altı olan süper redlerden koymayı planlıyorum. Buraya da işte az önce bahsettiğim 340'ları buraya toparlayacağım. Ama gene burada L144 düz kuyruklar var. Onları da talep oldukça dışarı çıkartacağız. Ve aynı şekilde burada bir de bir erkek iki dişi süper redler var. Ama düz kuyruk oldukları için onları da elden çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. Bir erkek iki dişi, dişiler de yumurta dolu. Şuradan hemen yumurtasını da görüyorsunuz. Sadece 340'lar kalacak işin sonunda bu akvaryumda. Alt tarafta bir çift L144 tül var. Onları burada bırakırım sanırım. Zaten küçük bir akvaryum. Müdahale etmem buraya. Onlar burada takılırlar bir çifti.
Burada gene kendi yavrularımız, bir erkek, iki dişi zaten istenilen trio şeklinde. Burayı da ellemem. Bunlar aynı şekilde kalacak. L144 tüllerimiz. Bu akvaryumda ise albino L144 tülleri toparlıyorum. Diğer akvaryumlardan çıkan yavruları ve onun yanında zaten halihazırda şu anda üreyen bir erkek bir dişi damızlık çiftim var. Onlar da burada takılıyorlar. Albino L144. Buraya dediğim gibi işte 260'ları koyacağım. Burada şu anda halihazırda iki tane L144 tül damızlık altı var. Onları da buradan çıkartacağız. Burası sadece kelebek vatozlar var. Hiçbir şey yapmayacağım. Aynen kalacaklar. Şöyle kelebek vatozların tam damızlık bir tane göstereyim. Dedim ama kaçtı. Burada da kelebek vatozlar var. Ve onun yanında bir çift Süper Red düz var. Damızlık. Burada da gene albino L144 çiftim. Tül çiftim. Ve gene albino L144 düz kuyruklar var. 7-8 tane kendi yavrularım olması lazım. Onlar da burada duracak. Buraya bir şey yapmayacağım. Ve son olarak bir çift L144 tülün olduğu bir akvaryum. Burada dişim çok güzel. Tam karar veremedim. Belki bu dişiyi başka bir balığın yanına koyabilirim. Ya da buranın erkeğini değiştirip bir dişi daha ekleyip bir erkek iki dişi koyabilirim. Buranın durumu süper redlerin damızlık sayısına göre değişecek açıkçası. Onu da ilerleyen videolarda artık size aktarırım. Baştan sona vatozlarımla ilgili durumlar, yaptıklarım, yapacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Gene ilerleyen videolarda zaten inşallah sizlere son halini gösterebilirim ama dün 4 saat uğraştım. 4 saat boyunca ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki 3 tane 397, 5 tane 397, buradaki 5 tane 397'yi buraya alabildim. Buradaki Red Marble'larla L144'leri de çıkartıp gerekli yerlere koydum. Bir de şu iki akvaryum değişikliği yaptım. İşte yukarıdaki 4 tane 201'i alıp aşağıya koydum. Aşağıdaki LL16'yı alıp yukarıya koydum. Yani vatoz yakalamak zor bir şey. Mecbur akvaryumları komple dekorlarını falan her şeyi çıkartıyorum. Tek tek balıkları yakalıyorum. Ondan sonra dekorları tekrardan koyuyorum. Bayağı uzun uğraş alıyor. Hatta bugün planlarım arasında bakalım yapabilirsem şuradaki 260'ları Şurayı alacağım. Bir de şuradaki 260'ları toparlayacağım. Bugünkü hedefim 260'ları bir yerde toparlamak. Yine tabii bu akvaryumu boşaltırken L144'leri çıkartacağız. Zamanım kalırsa süper redlerle de ilgili işlem yapıp buraya da süper redlerimizi alırız. Ama bilmiyorum. Zaman neler gösterecek bize. Dediğim gibi bayağı uğraştırıcı, zaman alıcı bir iş oluyor. Bakalım. Şimdi videoyu bitirdikten sonra başlayacağız. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Vatozlarla ilgili bayağı detaylı her şeyi göstermeye çalıştım. İşin sonunda daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi hobiler.